Merhaba arkadaşlar. Gamers Mobile kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün eyes oyununu oynayacağız. Eyes oyununu biliyorsunuzdur. Kafası var, midesi var ama vücudu yok, hiçbir yeri yok. Kafası sadece. Yanımda kardeşimle oynayacağım. Kendini tanıtsın bir.
Evet arkadaşlar. Kanalımdan da tanırsınız. Gamer Cihanel. Aslında hiçbir şey atmıyorum. Atmaya başlayacağım da şu an atamıyorum.
Arkadaşlar burada yapacağımız şey ES'ten kaçıp kesedeki keselerle böyle altınlar var. Onları 20 tane toplayıp buradan kaçabiliyoruz.
Evet.
Ama tabii ki yanabiliriz. Evet, video izleyerek geri canlanabiliyoruz. O yüzden de sıkıntı olmaz.
Arkadaşlar zaten ben yorumlara bu Gamer Mobile'deki yorumlara şey yazmıştım.
Korkmaya falan gerek yok.
Abone olun, abone olun yazdım. Ya kayla olun bence yani şu an çok az.
Oynaya basıyoruz ve oyunumuza başlıyoruz.
Yani yazıyorum. Herkese teker teker söylemek istemiyorum.
Bak şimdi arkadaşlar, şimdi gözleri alınca onun nerede olduğuna bakabiliyorsun. Bu da güzel bir şey. Yani olmasaydı zaten böyle yapmazlardı zaten. Buraları açalım bir. Şu altın çıkmadı mı? Evet. İki tane çıktı. Buralarda bir şey yok.
O kadar da kolay oyun değil. O kadar da zor değil. Kapısız yerler çok tehlikeli. Kapılı yerler iyi bence. Çünkü en alt kat, bodrum katında herkes yanabilir çünkü kapı yok, kapı yok.
Evet. Evet, testere bulduk. Işınlanma yeri açabiliriz. Ama bazen kötü yere ışınlıyor. Bazen iyi yere.
Ama bence ben hep bunu oynadığımdan beri hep şey aynı yere ışınlıyor.
Üstteyken
Yani bodrum katının kapılı yerine.
az daha bizi öldürüyordu.
Son anda kurtulduk.
Evet, son anda, son anda kıl payı açabildik. Yoksa bizi öldürecekti şimdi. Bu sandık da açılıyor, evet. Buralar açılmıyor. Daha gitmedi.
Şu an çok kötü, sadece 4 altınımız var. Ama alt katta üst katta çok oda kapı olduğu için.
Evet. 4, 20 tane bulmamız gerekir. Gitti. Üst katta, o yüzden gidemeyiz. Şu kitaba bakalım bir. Oh, olamaz, buydu. Bundan eminim. Resmen aynısıydı. Bu yerin terk edilmiş olması gerekiyordu ve şimdi ben onu görüyorum. Neden onu beni çağırma?
Bir sürü gizli başlık. O şu an nerede? Bir kere daha bakayım.
Kafamda sorunlar yine benim. Çevremde yancılar.
O şu anda gidemeyiz.
Solu farklı bir yol, benden uzak ol Eyes.
Şimdi bir Eyes'e bir daha bakalım. Halen üst katta, o yüzden gidemeyiz. Şu an merdivenlerden iniyor.
Evet, silah oyunu gelecek arkadaşlar ya.
Evet, Special Fergos Group diye bir oyun var. Onu oynayacağız. Ve korku oyunu Pacify diye bir korku oyunu var. Onları da oynamayı düşünüyoruz ama tabii ki de evet oradaymış.
Evet.
Oynayacağız.
Murderers diye bir şey var oyun. Arkadaşlar oynayabilirsin de pek güzel değil.
Evet, pek güzel değil.
Ya hiçbir şey yapmıyorsun, sadece saklanıyorsun.
Evet, hemen oyunumuza devam edelim. Oyunumuza konuşalım. Bu oyunu isteyen yükleyebilir Play Store'den ve Happy Mod uygulamasından. Herkes isteyenler yükleyebilir, istemeyenler yüklemeyebilir. Burada bakın çizim vardı, yok şimdi.
7 tane altın bulduk şu an. Çok kötü çünkü 10 yapmamız lazım. Daha bir sürü yere bak.
20 olsun.
Yani şimdi 10 bile yapsak.
Zaten kazanılıyor. Bodrum katına çok gezdiği için bodrum katında biraz sıkıntı çekeceğiz.
Işınlanmaya gideceğim.
Gideceğim ışınlanmaya. Testlerimizi aldık, gidebiliriz. De inşallah kötü yere ışınlanmaz. Bazen beni bir kere tam karşısına ışınladı.
Ama yani bilmiyorum, ben hep oynadığımda arkadaşlar bodrum katına ışınlıyor. Kapı var orada.
Evet, burada bir çizimler varmış. Anne baba çocuklar.
2 tane.
O nerede şimdi? Oradayken biz aşağı doğru ışınlanabiliriz. Nereye ışınlandık?
Aa, çok kötü yere ışınlandık.
Çok kötü bir yere ışınlandık.
Dediğin doğruymuş. Hep aynı yere.
Hep bodrum katına ışınlanacak diye bir şey yok. Buralara da ışınlıyor.
Bir daha ışınlanalım.
Bugün 3 video falan gelebilir veyahut da 2 veyahut da bu tek video gelebilir.
Bir daha ışınlanalım.
Ama şimdi bir daha gidemeyiz ya.
Niye?
Nerede? Evet, üst kattayken o zaman biz gidelim aşağı kata. Şöyle. En korktuğum buraya yer. Çünkü burada çabuk hemen yakalıyor.
Kaçacak diye yer yok. Aa, buraya ışınlanması gerekti.
İnşallah bize bir şey yapamaz.
Şu an giriş inme yerini unutursak biz. Bence göz almayı bırak ya. Kaç kaç. Bak.
Bize bir şey yapmaz inşallah. Hadi hadi.
Bence görür diyorum. Her şeyi görüyor.
Görmez inşallah. Burada duruyoruz, inşallah gider. Hadi git, hadi git.
Kokunu alıyor.
Hadi git.
Burada olduğunu kokusunu alıyor.
Hadi git. Gitti galiba. Evet, gitti.
Birazcık iyi oynamak gerekir. Geliyor. Kaç kaç diyor, kaç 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 kaç.
Önde diyor.
Aa, önümdeymiş lan. Ya şimdi biz çok kötü bir şey yaptık.
Koşma şeyin şu an yok.
Koşamıyoruz da ya. Kesin yanacağım ben bak. Eminim kesin yanacağım. Kesin yanacağım. Kesin yanacağım. Hadi ya. Daha 4-3 saniye var. Hadi. Hadi.
Oldu.
Aa, önüme çıktı. Bir kurtulamadık.
<laughs>
Hadi hadi bizim peşimizi bırak.
Daha belki arkası.
Hadi.
Altın da alamıyorum.
Bizim peşimizi bırak. Hadi bizi ye ya.
Niye?
Ya boş ver ya. Şimdi zaten bu bizi şey yapacaktı. Arkadaşlar video izleyerek canlanabiliyoruz. Video izleyerek canlanalım. Arkadaşlar devam ediyoruz. Video izleyip geri canlandık.
Ama yani iyi gidiyorduk da yanmak istedi.
Ay. Yanmak istedim. Neden? Çünkü zaten biz yanacaktık. Eminim o. Yanacaktık. İnşallah bu kez yanmayız. Zaten kaç kalmıştı?
O buradan gitmiyor. Geliyor. Kaç diyor. Önden çıkacak. Oradan çıkacak. Bir yerden çıkacak ama.
Of.
Koşma şeyin var şu an. Önünde gibi. <laughs> Geç. 5-6 kaldı.
Vallahi ya. 5 tane kaldı. Hadi bizi bir bırak bir peşimizi ya.
En çok
Aa, 10. Vallahi ya. Önümüze çıkıp duruyor sürekli. Şu anda 2 kere yandık. Şimdi arkadaşlar geri canlandık ama bu bizim peşimizi bırakmıyor.
yolu biliyor musun?
Yolu bilmiyorum. Gerçekten hiç bilmiyorum.
Şöyle sıçanlar oluyor. Bir de şöyle çok kuvalar oluyor.
Sıçan fare.
Kuva geçiriyorsun. Oradan bile çıkacağız. Ama bura değil ya. Buradan galiba çıkılıyor ya.
Ay.
Ha buradan çıkılıyor.
Yok, altın arıyorum.
Şimdi 2 saat çıkacaksın. Aynı yeri dolan.
Şimdi altın da hiç yok ya. Şimdi istiyoruz yok ama şu gözleri alalım. Bakıyoruz bazen. Nerede? Aa, geliyor. Yine geliyor.
Aynı yeri dolanıyor.
Geliyor. Geliyor.
Buraya girebiliyor muyuz?
Işınlanacağım.
Evet, girebiliyormuşuz.
Aha.
Burada da altın varmış. Güzel. İyi ki girebiliyoruz. O nerede şimdi? Buraya inşallah gelemiyordur. İnşallah gelemiyordur. Bakalım. İyi, güzel. Yukarıya çıkıyor. Şimdi biri hemen almamız. Evet, güzel. De biraz koşma falan olsa.
Zaten oyunu kaç
Kaç diyor.
O odaya kaçman lazım.
Bu geçsin buradan.
O seni kesin görecek.
Ama yukarıya çıkıyordu ya. Keşke çıkmasaydık. Yukarıya çıkıyordu, ne bileyim ben de.
Tam 3 tane altın kalmış.
3 tane kalmış. İnşallah onları da buluruz. İyi, inşallah oyunu bitiririz. 3 tane ya, 3 tane.
Oğlum ben.
Arkadaşlar 3 tane daha bulunca bitiriyoruz ama ben sinirlenmeye başladım şu an. Gitti mi?
Sen hep aynı yerde dolanıyorsun.
Nereye gideyim başka? Başka yeri yok.
Vardır başka bakmadığın yer.
Lan neresi bir söyle de ben de gideyim. Gerçekten hiç altın göremiyorum. Ay, nereye geldik biz?
Ha, çıkış yerini öğrendin.
Tam çıkış yerini biliyorum da. Heh.
Ha, ben
Sadece arkadaşlar 2 altın kaldı. İnşallah onu da buluruz. İnşallah de.
yanında 2 saat bulacağız.
2 saat buluyoruz, evet. 2 saatte bir buluyoruz. 2 saatte bir tane altın. Altın bitti galiba burada. Üste mi çıksak? Ay, kaç diyor. Oo. Önümüzdeymiş.
<laughs>
Bir reklam daha izleyelim. Arkadaşlar yine bir reklam izleyip bir şey yaptık. Yukarıya çıkıp altın bulsak mı? Yukarıya mı çıksak?
Işınlanma güzeldi.
Buralar açılmıyor mu? Buralar kapı değil mi?
Buraya kaçmam sen buraya.
Gözümüz de yok ya. Göz alalım. Göz alıp bakalım bu nerede? Yukarıya çıktı ya. Bir şey yapabiliriz. Bulabiliriz. Söyle bir. Sen de biliyorsan söyle. Nerede bulabilirim?
Ben oynamadan bulamam ki.
Ya gerçekten burada altın yok mu? Ben bir sürü görüyorum beni kovalarken o. Ay yok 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 yok. Yok hani.
Gireceğim.
Onu girişte gidiyormuşuz.
Kapıya gir gir.
Ancak açalım.
Şu an arkadaşlar 12 dakika oldu.
Tamam. Ya hadi ya.
12 dakikada
En üst kata çıkacağım ben. En üst kattan çıkarız. Bakalım ilk nerede bu?
ışınlandığın odaya sen niye girmedin?
Tamam. En üst kata çıkalım mı? Nereye şey?
Kumlu gibi bir şey oluyor.
Aha burası. Galiba inşallah burada.
Karanlık bir de arkadaşlar, o yüzden çok zor oluyor.
Emin misin burada olduğuna? Şurada değil mi? Uf, bu kez de girişi bulamıyoruz ya. Giriş kayboldu.
O kapı, o kumlu yer değil mi?
Allah Allah.
Arkadaşlar Eyes'in gelecek daha aman iskelet gibi bir şey. O birazcık kolay.
Aa buraymış.
Merdivende karşılaşırsan selamünaleyküm. Buradan çıkacağız arkadaşlar, beyaz kapıdan da şu an.
İlk bir buraya girelim. Şimdi o nerede? Göz alıp bakalım. Şimdi bu ESC nerede? Aşağı inse şöyle yapacağız arkadaşlar. Üst katta bir yer vardı. Orada kesinlikle şey olacaktır. Altın. O altını iki tane daha. Zaten iki tane kaldı. İki tane alınca hemen biz aşağı ineriz. O bodrum katındayken bitiririz oyunu. Çok kolay, basit hadi. Evet üst kata çıkalım.
Üst katın bir odayı almadın galiba.
Evet tuvalet falan vardı.
Işınlandığını.
Tuvalet falan vardı değil mi? Gerçekten biraz hızlanalım.
Işınlandı.
Oo! Ne ara geldi o? Ne ara geldi? Gerçekten ne ara geldi?
<laughs>
Buraya ne ara geldi?
14 dakika oldu şu an.
Olsun da. Hadi ya, hadi hadi ya, hızlı koş, hadi hızlı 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 hızlı. Hadi hızlı.
Banyo o tarafta değil. Ha.
Hadi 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 çekil. Allah.
Ha,
İki tane alırsak oyunumuz biter.
bir tane altın kaldı.
Bir tane kaldı sadece.
Ortada kaldık bir tane altın yüzünden.
Bir tane kaldı. Sadece bir tane. Arkadaşlar bitti.
Çıkışı bul ve kaç.
Çıkışı bul ve kaç diyor. Hemen gidelim.
Gidelim.
Bakın arkadaşlar, burada da kapılar var. Buraya da girebilirdik de. Aniden heyecanla böyle.
Bir dakika, burada bir bekleyelim. Evet, şimdi kaçabileceğiz. Bitiriyoruz oyunu. Hadi bakalım inşallah, hadi lütfen.
Beyaz kapı.
Ve arkadaşlar oyunumuz bitti. Çok mutlu oldum. Bu eyes oyunumuzu bitirdik. Şimdi bundan sonraki bölüm iskelet adam gibi bir şey. Onu oynayacağız arkadaşlar. İnşallah onu da kazanırız. Ve oyunumuzu burada bitiriyorum. Ve videom burada bitiyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik.
Sonuna geldik.
Bugün kardeşimle eyes oyununu oynamak istedim ve oynadık ve bitirdik, kazandık. Herkesi çok seviyorum.
Görüşürüz. Abone olun kanalımıza.
Ve kanalıma abone olup videoyu beğendiyseniz videoma like atıp ve bu oyunu beğendiyseniz Play Store'da uygulamasına yükleyebilirsiniz.
Arkadaşlar aslında çok güzel bir oyun.
Herkesi çok seviyorum.
Ben yenerim diye düşünüyorum.
Evet. Ben yenilirim diye sanıyordum ama kazandım arkadaşlar. Herkesi çok seviyorum. Ve bir sonraki videomda bay bay.
Siz bize